E, yazı hayatını sürdürmüştür kendileri. E, tabii şiir ve deneme alanlarında e, kendi eserleri e, var Avni Bey'in. E, bu eserler arasında şiirlerden e, Orta Doğu Çocukları seksen altıda, Gelirdim İnce Sessizliklerle doksan birde, e, Ehrenfeld Akşamları doksan üçte, Bir Gökyüzüdür Yürek doksan altıda, e, Bu Sevda Benim Değil doksan sekizde yayınlanan kitapları arasında yine deneme olarak da Namlunun Ucundaki Ülke bin dokuz yüz doksan beşte yayınlanmış eserleri. Ben kendisini kürsüye almak istiyorum. Buyurun. Evet, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, bugün e, tabii iki ana başlığımız var. Ee, edebiyat, daha doğrusu sizin şairlik yönünüz e, bağlamında e, bir konu, bir ana başlığımız. Bir de siyaset. Sizin iki e, yönünüz gündeme gelecek. E, bu iki yönünüz bağlamında e, yakın dönem e, siyasetine, e, Türkiye'de halka yaşatılan bir e, zulüm sürecine. E, doğrusu şu anda e, bin yılı, bin yılın bir suçu yok ama tırnak içinde bin yılı tepelemek durumundayız. E, bu bir keyif verici bir şey benim adıma. Böyle bir e, e, süreci, bin yıllık bir süreci ayaklar altına almak e, bizim adımıza, sizin adınıza da keyifli bir şey olsa gerek. E, şimdi biraz e, siyaseti değil de e, küçük biyografik e, bir takım hususları soralım sizlere. Bir hazırlık, e, giriş, ısınma turu olarak. E, malum Maraşlısınız, Elbistanlısınız. E, Türkiye'de, belki dünyada da e, Maraş deyince akla e, şairler, yazarlar geliyor. E, nedir? Ben bunu Maraşlıları bulduğum zaman soruyorum. E, bu Maraş'ın e, suyu mu, havası mı, neyi etkili ki e, şairler yatarı? E, bu arada tabii şuna da girerseniz, sizi bu şairliğe zorlayan e, temel etkenler, çocukluk mu, o etkenlere de girerseniz.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii benim siyasetçi tarafım çok tesadüfen gelişmiş bir şey. Ben bir edebiyat adamıyım. İki mesleğim var benim. Ee, bir öğretmenim, iki şairim. Siyasetçilik bir meslek falan değil. Siyasete tesadüfen girdik. Bir boşluk vardı, girdik. Bir entelektüel noksanlık vardı Türk siyasetinde. Özellikle bizim hareketin içerisinde Girdik. Ben orada üzerime düşen görevi yapıp e, noktaladığım kanaatindeyim. Gerçekten çok çalıştım, çok gayret gösterdim. E, bir siyasi hareketin bugüne gelişinde çok emeği olanlardan biriyim. Bununla gururluyum. Ama benim esas e, kendimi sevdiğim tarafım şair tarafım. Çünkü şiir insanların en sahici dilidir, en gerçek dilidir, en samimi, en riyasız dilidir. Maraş, evet, Kuddusi'den bu yana, Sümbüllüzade'den bu yana e, Türk edebiyatında önemli bir kent. E, zannediyorum coğrafi yapısı, e, İslam inancına bağlılığı, e, bunu körükleyen e, nedenlerden birisi. Şairlik bulaşıcı bir şeydir. Aslında bütün insanların doğasında sanat vardır, şairlik vardır. Onun kışkırtılması lazım, onun uyandırılması e, gerekiyor. E, Maraş'ta bizler birbirimizi uyandırdık. İşte e, Necip Fazıl bizim abilerimizi uyandırdı bir Maraşlı olarak. Abilerimiz bizi uyandırdı. Biz başkalarını uyandırarak devam ediyoruz. Benim doğduğum köy dört tarafı dağlarla çevrili. Benim çocukluğumda seksen hane, e, şimdi yirmi beş hane olan, e, dağların yamaçları tamamen bağ bahçe olan küçük, fakir bir köydü. E, çok korkunç kışları olurdu. E, iki metre kar yağardı. Kapıdan kapıya çıkamazdık. Bir köy odası olurdu. O köy odasında babam benim köyün imamıydı, hiç unutmuyorum. E, Fuzuli'nin Hadikat-ı Süveydası okunurdu. E, yani Kerbela'yı şiirleştirdiği e, o nazım eser, o muhteşem eser okunurdu. Kaidesiyle biz dinlerdik. Siret-i Nebi okunurdu gene manzum bir şekilde. Bunu bütün kış boyunca üç yıl, beş yıl, on yıl dinliyorsunuz. Kulaklarınız, gönlünüz nazıma, vezne, şiire e, neredeyse akraba oluyor. O yüzden benim ilk şiir denemem ilkokul e, yıllarında başlar. Zaten çevrede çok hoş halk şairleri vardı. Yani Karacaoğlan'ı aratmayacak halk şairleri vardı. Rahmetli Abdurrahim Karakoç bizim komşu köydeydi ve bize çok gelir giderdi. İşte öylece e, şiire başladık. Daha sonra tabii dava aşkı, inanç aşkı e, Benim mazlum milletimin aşkı, kültürü elinden alınmış, kültürünün üzerinden müstevidi emellerle geçilmiş, tarihi değerleri işgal altında olan bu millete olan aşkımız bizim hayatımızın geri kalanını şekillendirdi. Şiirimizi o şekillendirdi. Siyasi hayatımızı o şekillendirdi. O aşkla çocuklarımızı yetiştirdik. O aşkla öğretmenlik yaptık. Vesselam bu aşk bizi bugüne taşıdı. Hüzünle, sevinçle, acıyla bugünlere taşıdı. İnşallah aynı aşkla onu gelecek nesillere emanet etmeye çalışıyoruz.
Evet, evet, çok teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi Avni Doğan'ı e, özellikle burada görmek isteyişimizin sebebi e, bugün e, işte yirmi sekiz Şubat e, olduğuna göre başlayınız on dokuzuncu e, yılı, yirminci yılına az kaldı. E, bin dokuz yüz doksan yedi yirmi sekiz Şubat'ında başlayan bir süreç. E, onun aynı anda mecliste bulunmuş olması, e, şair olarak bulunmuş olması, entelektüel bir kimlik olarak bulunmuş olması, e, üstlendiği görevi, e, görev üstlendiği parti iktidarda, yani darbenin, e, kendilerine karşı yapıldığı en azından iktidar olarak bir ortam. E, şiir yazmaya da devam ediyor. Ben biyografi ile yani başlarken, bu dönemle ilgilendirirken hemen onun o yıllarda yazdığı şiirleri e, ihtiva eden e, Bu Sevda Benim Değil adlı kitabına gitmek istiyorum. E, zira e, bu kitaptaki yedi metin, yedi şiir, e, kar-, Karmaşık Günlerin Şiiri başlığını taşıyan tek şiir aslında.
Evet.
E, ama yedi ayrı bölümden oluşuyor. E, burada e, o yıllara ait, o günlere ait e, hatıralarını e, yansıtabileceğimiz ya da o dönemin zihniyetini aksettirecek e, pasajlar var. Ben önce şunu sormak istiyorum. E, yani o baskı süreci, o gerek e, siyasi iktidar olarak, iktidarda bulunan e, kişiler olarak sizlere, e, gerekse halka yapılan, reva görülen e, bu zulümler sırasında neler hissediyordunuz? O andaki duygularınız nelerdi şiire girmeden önce?
Yani evet, tabii biz e, birkaç türlü o baskının içerisindeydik.
Hedef şuydu, hedef Türkiye'yi küçültmek, Türkiye'yi zayıflatmak. Kim kullanılıyordu? İşte Türkiye'de bir kısım askerler, bir kısım bürokrasi, İstanbul sermayesi, faiz lobisi, faizle geçinenler, bu ülkeyle hesabı olanlar, bu ülkenin değerleriyle, bu ülkenin tarihi ve dini değerleriyle, kültürel değerleriyle kavgası olanlar kullanılıyordu. Kim kullanıyordu? İşte Amerika, İsrail, e, Batı. Şöyle bir şey söyleyeyim ben. Bu topraklardan